Evet arkadaşlar, yeniden e, merhaba. Bugün temyiz konusuyla beraberiz. E, temyize bakacağız. E, nedir, ne değildir? E, nerede arayacağız temyizi? Onu an, anlamaya çalışacağız. Sonra bir iki cümle bakacağız ve dersimizi bitireceğiz. Temyiz. Peki temyiz nedir? Temyiz kendinden önce gelen e, geçen kelimeyi veya cümleyi açıklayan nekra mansup ögedir. Demek ki temyiz ne yapıyormuş? Kendinden önce geçen, bak kendinden önce geçen kelime veya cümleyi açıklıyormuş. Kendinden önce geçen ifadesi bizim için çok önemli. Demek ki kendinden önce geçen kelimelerde veya cümlelerde bir açıklanma ihtiyacı var. Çünkü bu açıklıyorsa kendinden önce geçen kelime veya cümle açıklanmaya muhtaç, açıklanmaya ihtiyaç duyan bir şey olmalı. Yani kapalılık ifade etmeli, mübhemlik olmalı veya anlaşılması sıkıntılı olmalı. Peki bu anlaşılma sıkıntısı, açıklanma ihtiyacı, kapalılık neredeki temyiz bunları açıklamaya çalışıyor veya açıklamaya gerek duyuyor veya öyle bir zorunluluk hissediyor? Bakalım kapalılık nerelerdeymiş? Genel anlamda kapalılığı üç yerde arayacağız. Nerede peki? Herhangi bir ölçü birimi veya herhangi bir ölçü bildiren bir kelime varsa, mesela ağırlıkla ilgili olabilir, hacimle ilgili olabilir veya uzunlukla alakalı olabilir. Bunlarla alakalı, bu ölçü durumlarıyla alakalı bir bildirim yapan kavram varsa orada ben ne arayacağım? Bir temyiz arayacağım. Niye? Çünkü bunlar kapalı kabul ediliyor. Bunlar izah edilmeye ihtiyaç duyuyor. Açıklanma gerekliliğine sahip. Peki bunlardan bazıları nedir? Kübun, fincanun, kisün, sundugun. Bunlar hepsi bak görüyorsun hacim bildiren, hacim ifade ediyor. Litrun, tonnun değil mi? Bir e, mesafe bildiriyor. Mitrun yine bir uzunluk bildiriyor. Ratlun ise mesela bir ağırlık bildiriyor veya gramun, kilogram falan da olabilir. Bunlar da olabilir. Bunlar da yine ağırlık bildiren ölçü birimleri. Demek ki uzunluk olsun, hacim olsun fark etmez veya ağırlık olsun. Herhangi bir durumla alakalı bir ölçü bildiren ifade varsa orada bir kapalılık var demektir. Yani orada ne vardır? Bir temyize ihtiyaç vardır. Yani orada temyiz arayabilirim. Araya arama durumum olabilir anlamına geliyor. Birinci durumumuz bu. İkinci durum nedir? Bazı fiillerimiz var. Bu fiiller artma, eksilme, çoğalma, azalma, iyileşme, kötüleşme gibi anlamlarına geliyor. Bunlar da yine kapalı kabul edilmişler ve izah edilmeye ihtiyaç duymuşlar. Yani temyize ihtiyaç duymuşlar. Bunların olduğu cümlelerde de ben ne arayacağım?
Tabii ki temyiz arayacağım. Bunları da şu tablodan, şu kutucuktan ezberleyebilirsin. Karşımıza genellikle bunlar çıkacak. Bunların dışında bir iki tane daha belki gelebilir mi? Belki gelebilir ama genel anlamda ihtiyaç duyduğum fiillerim şunlar. Bunların olduğu yerde de bir kapalılık arayacağım. Yani kapalılık arayacaksam bir temyize ihtiyaç duyacağım. Yani bir temyiz var demektir. Bunların olduğu yerde mansup nekra bir isim gördüm mü? Gördüm. O zaman ona temyiz diyeceğim. Her zaman değil tabii ki. O cümlenin anlamına göre bakacağız. Bazen de ef'alu kalıbında, yani ismi tafdil dediğim kalıpta, yani en nokta nokta daha nokta nokta anlamına gelen bir kalıbımız var. O kalıpta gelen kelimelerin bulunduğu cümlelerde de ben yine temyiz arayabilirim, arayacağım. Ef'alu kalıbı nedir? Sıfatlardan türettiğim yeni bir kalıp. Mesela kebirun büyük, ekberu yani ef'alu kalıbına girdi, daha büyük oldu veya en büyük oldu. Kefirun çok, ekseru daha çok veya en çok, garibun yakın, ekrabu daha yakın veya en yakın gibi anlamlara geliyor. Kısaca ef'alu kalıbından bir ismi tafdil gördüğüm cümlede de ben temyiz arayabilirim. Bu ismi tafdilden sonra gelen mansup nekra kelimeyi ben temyiz olarak adlandıracağım ve irabını o şekilde yapacağım diyorum. Ve bir şey daha ekleyeyim. Sayıların bulunduğu e, cümlelerde de yine temyiz var demektir ama sayıları bu ders işlemeyeceğim. Sayılar için ayrı bir dersimiz olacak. Şimdi cümlelerimize bakalım. Şeriptü normal bir fiil faille başladım cümleye. Fincanen normal bir mef'ulün bih. Ama fincanen normal bir mef'ulün bih olmasının ötesinde ne hangi kategoride? Yukarıda saydığım ölçü bildiren kelimeler kategorisinde. Hmm. O zaman ne diyeceğim? Ben burada bir temyiz arayabilirim diyeceğim. Ya şeriptü asiran olsaydı bu cümle mesela, hiç şey yapmasaydım. Şeriptü mesela şeyen dedim hatta. Şeyen diyelim. Şeyen diyelim. Şimdi cümle böyle bittiğini düşün. Şeriptü şeyen. Bu cümlede yukarıda ölçü bildirdiğini ifade ettiğim kelimelerden herhangi biri var mı? Yok. O zaman burada ne aramayacağım? Tabii ki temyiz aramayacağım. Niye? Çünkü kapalı olduğu düşünülen ifadelerden, kavramlardan herhangi biri burada yok. Ama bu cümlede bakıyorum ne var? Şeriptü fincanen diyor. Fincanen dediği zaman ben ne anlayacağım? Burada temyiz edilmeye, izah edilmeye, açıklanmaya muhtaç bir ölçü birimi ifadesi var. Dolayısıyla bunun devamında gelen mansup nekra kelimeden ben ne bekleyeceğim? Tabii ki temyiz olmasını bekleyeceğim. Çünkü temyiz nerede gelecekti? Bu ifadelerin, bu kapalı olduğu düşünülen <laughs> ifadelerin bulunduğu yerden hemen sonra gelmesini bekliyordum. Hemen sonra dediğim yani bitişik anlamında değil, cümlenin devamında anlamında söylüyorum. Bu cümlelerde bulunacaktı. Ben kahvetene ne diyorum o zaman? Bu ifadeyi açıkladığın için temyiz diyorum. Bunu neden mansup yaptım? Çünkü temyizler mansuptur genel anlamda. Dolayısıyla kahveten diye bunu mansup yaptım. Hangi öge? Temyizdir. Kahvetenden bahsediyorum. Hangi i'rab konumunda? Mansuptur.
Ee, İrab alameti nedir? Tabii ki mansupluk alameti, nasb alameti fethadır. Şimdi burada bir not verdi bize. Dedi ki temyiz mansup olsa da bazen harfi cerli veya muzaf-ı ileyh olarak da gelebilir ve mecrur şekilde görünebilir. Şunu demek istiyor. Diyor ki şeriptü fincaneni yazdın. Fincan burada olmaya devam ediyor. Yani temyize ihtiyaç duyan bir kelime var hala daha. Kahveten şeklinde değil de temyizimiz mesela min harfi ceriyle, özellikle min harfi cerine dikkat edin. Kahvetin olarak gelebilir diyor. Evet gelebilir. Yani temyize ihtiyaç duyan bir kelimemiz var mı bu cümlede fincanen? Yine var. O zaman devamında ben yine ne aramaya devam edeceğim? Temyiz aramaya devam edeceğim. Ama temyizin şekli min harfi ceriyle geldi. Gelebilir. Sıkıntı yok. Demek ki temyize ihtiyaç duyan bu ölçü birimi ifadelerinden bir tanesini gördün. Devamında min harfi ceriyle bir ifade gördün. O zaman ona da temyiz diyebilirsin. Bu görüntü itibariyle mecrurdur ama mahallen yine temyiz kutucuğunda olduğu için mahallen mansuptur. Fincane bazen ise temyizle bu izah edilen, açıklanan kelime ne oluşturur? Bir e, izafet ilişkisi oluşturabilir. Şimdi yine baktım. Şeriptü fincane kahvetin cümlesine. Yine bu cümlede yukarıda saydığım temyize ihtiyaç duyan ölçü birimi ifade eden kelimelerden bir tanesi var mı? Var. O zaman devamında ben ne arayacağım? Temyiz arayacağım. Ama baktım kahvetin şeklinde gelmiş. Yani hemen fincana muzaf-ı ileyh olarak gelmiş olabilir. Bazen temyizimiz izah ettiği, açıkladığı kelimenin muzaf-ı ileyhi olarak da gelebilir. Ben buna yine temyiz diyeceğim. Muzaf-ı ileyh şeklinde gelmiş diyeceğim. Fark etmez. Yine temyiz konumundadır. Yani yine mansup, mahallen mansuptur. Yine bir fincan kahve içtim anlamına gelir. Gördüğünüz üzere izah edilmeye ihtiyaç duyan bir e, kelimem var, bir ifadem var. Bir de izah eden kelimem var. İzah edene, açıklayana temyiz diyorum. Bir de açıklanan var demiştim. Açıklanan ne diyorum? Mümeyyez diyorum. Çok iyi. Ölçü birimi ifade eden bir kelime gördüm. Devamında temyiz arıyorum. Bazen mansup, mansup gelir genellikle. Mansup olmasa bazen minli gelebilir. Bazen ise muzaf ile şeklinde gelebilir. Problem yok. Bu cümleye bakalım. Diyor ki izdade veya yezdadu. İster e, mazi olur, ister muzari olur. Hiç sıkıntı değil. E, tezdadu diyelim şuna. Medine müennes olduğu için. Tezdadu izdedet yapalım şunu da. İzdadet el medinetü diyor ki Medine izdade oldu veya yezdadü tezdade oluyor. Sıkıntı yok. Medine tezdade oluyor diyelim. Fissenevatil ahira son yıllarda sükkane. Şimdi bak yine cümlemde mansup nekra bir isim var. Mansup nekra bir kelime var. Ama hangi cümlede bu? Tezdadu fiilinin olduğu cümlede. Şimdi cümlemin başına baktım. Yukarıda bahsettiğim kutucuktaki fiillerden bir tanesi var mı? Var. Cümlenin devamında, cümlenin içerisinde mansup nekra bir isim var mı? Gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bunu ben ne olarak değerlendireceğim? Bir temyiz olarak değerlendireceğim. Niye? Çünkü izah edilmeye, açıklanmaya muhtaç bir fiilin olduğu cümlede geldi. Bu benim için bir ipucuydu, bir temel ölçüttü ve bunu karşıladığım için de bu fiili gördüğüm cümledeki mansup nekra kelimeye temyiz dedim. Çünkü bu cümlede ben temyiz bekliyorum.
Bir de başka bir şey yazalım. Diyor ki Rusya, e, Rusya e, işte ekberu, ekberu düveli diyelim. Ekberu düveli. E, misahaten diyelim. Misahaten, misahaten. Şimdi bak Rusya cümlesinde bu cümlede e, şunu soracaksın kendine. Ölçü birimi ifade eden kelimelerden bir tanesi var mı? Yok. Yukarıda gördüğüm Z'de, İz'de, tabe fiili grubundan biri var mı? Yok. E, F alu kalıbından bir kelime var mı? Var. Bu üçünden bir tanesi olması benim için ne ifade ediyordu? Bir temyiz bulma gerekliliğini ifade ediyor. Dolayısıyla bu cümlede ben ne arayacağım? Mansup nekra bir kelime görüyorsam ona temyiz demeye çalışacağım. Devamına bakıyorum. Misahaten ne olarak gelmiş? Mansup nekra olarak gelmiş. Ekberu kelimesinin bulunduğu cümlede geldiği için de ben ne diyorum buna? Temyiz diyorum. Peki hocam bu ef'alde nasıl bir kapalılık var? Onu anlamaya çalışalım. Şimdi misahateni kaldır buradan. Misahaten demek yüz ölçümü. Rusya ekberut düvel diyor. Rusya devletlerin en büyüğüdür. Yani en büyük devlettir. Hangi açıdan deme ihtiyacı hissetmiyor musun? Öyle değil mi? Şimdi Rusya ekonomik olarak mı en büyük? Siyasi güç olarak mı en büyük? Öyle değil mi? Yani hangi açıdan en büyük? Yoksa coğrafi büyüklük olarak mı? Misahaten diyerek bu yani anlaşılma sıkıntısını gideriyorum. Temyiz ediyorum cümleyi. Ekberu da demek ki neymiş? Temyiz edilmeye ihtiyaç duyan bir ifadeymiş. Toparlıyorum cümleyi, dersi şöyle özetliyorum. Cümleye bakacaksın. Cümlede ölçü bildiren bir kelime var mı? Var. O zaman temyiz arayabilirsin. Cümlede e, yukarıda saydığım e, fiil grubundan bir tanesi var mı? Var. O zaman temyiz arayacağız. Mansup nekra kelimeye temyiz diyeceğiz. Cümlede ismi tafdil var mı? Var diyorsan cümlede yine temyiz arayabilirsin. Temyiz olmak zorunda mı? Değil ama arayabiliriz demektir. Oradaki mansup nekra kelimenin temyiz olma ihtimalini çok güçlü göreceğiz demektir. Şimdi bazı cümlelerimize bakalım ve temyizi bulmaya çalışalım. Hasune el müderrisu muameleten. Cümle, az önceki saydığım şeylerden cümlede hangisi var? Hasune var. İyi oldu, güzelleşti anlamına gelen hasünen var. Hasünenin olduğu cümlede ne arayacağım? Ben mansup nekra kelime varsa ona temyiz diyeceğim. Muameleten nedir? Temizdir. Öğretmen diyor muamele yönünden son zamanlarda ne oldu? İyi hale geldi, güzelleşti. Ne var o zaman? Ee, kapalı, kabul edilen e, kapalı fiil diyelim buna. Fiil olduğu için temyiz aradım. Ankara ekberu min Isparta sükkânen diyor. Ankara ekberu. Burada fiil, ölçü birimi ef'al kalıbından hangisi var? Ekberu var. Ekberu olduğu için ne diyorum burada? İsmi tafdil var. İsmi tafdil var. Ne arayacağım bu cümlede devamında? Mansup nekra kelime arayacağım. Varsa ne diyeceğim ben buna? Temyiz diyeceğim. Ya yok olabilir. Diyelim ki yok. Ne yapabilirim? Yoksa yok. Sıkıntı yok. Ama mansup nekra kelime varsa ona ne diyeceğim ben? Yine temyiz diyeceğim. Zâdet camiatü Süleyman Demirel şöhreten. E, ne var cümlemde? Yine kapalı kabul, kapalı olduğu kabul edilen fiillerden bir tanesi var. Z'de var. Z'det olduğu için devamında ne arayacağım? Mansup nekra bir kelime arayacağım. Varsa ona e, ne diyeceğim?
E, temyiz diyeceğim. Var. Şöhreten var. Şöhretene o zaman ben ne diyorum? Temyiz. Bu kadar basit. El mer'etu işterat mitran kumaşan. Şimdi bu cümlede ne var? Hangisi var? Mitran var. Ne yani? Ölçü birimi. Ölçü birimi olan cümlede ne yapıyordum? Ben devamında mansup nekra bir kelime veya minli bir e, ifade veya muzafun ile şeklindeki bir ifadeyi arıyordum. Burada ne olarak gelmiş? Direkt dikkat et, gumeşen şeklinde gelmiş. Min gumeşin de olabilir. Yani e, bizim e, ölçü biriminden sonra gumeşin şeklinde bu şekilde de gelebilirdi. Hiç problem değil. Ona da ben yine temizliyordum. Burada direkt mansup nekra olarak gelmiş. Gumaşen e, ne oldu? Benim için bir temyiz oldu. Niye bu aradım burada temyizi? Ölçü birimi ifade eden bir kelime var. Muhammedun eftalut tul Mahmudun eftalut tullabi. Yılların Mahmud'unu Muhammed diye okudum ve halbuki bunu okumaması gereken e, en baştaki kişilerden biri ben olmalıydım. Mahmudun eftalut tullabi husnen diyor. Mahmud diyor öğrencilerin en üstünüdür. Burada e, eksik anlamlı kabul ettiğim fiiller, e, fiillerden kapalı fiil mi var, e, ölçü birimi var, e, yoksa ismi tafdil mi var? İsmi tafdili görüyorum buraya da. Dolayısıyla ne arayacağım? Devamında mansup nekra kelimenin temyiz olması gerektiğini arayacağım. Temyiz olabilecek bir kelimem var. Husnen. O zaman husnene mansup nekra olduğu için eftalünün bulunduğu cümlede bak devamında geliyor. Buna da ben ne diyorum? Bir temyiz diyorum. Dikkat et. Temyizlerim her zaman kapalı olarak kabul edilen kelimelerden sonra geliyor. Bak kapalı olarak kabul edilen Z'de sonrasında temyiz gelmiş. Zaten temyizin neydi izahı, neydi tanımı? Kendisinden önceki kelimeyi veya ifadeyi açıklıyordu. Her zaman öyle oldu. Bu cümleler bizim için e, konunun özeti e, babında olan cümleler oldu. Bir iki tane de ayet bakalım. Sonra ise veda edelim. Şimdi birinci cümlemize bakalım. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Burada Allah-u Teala ne diyor? Ee, söyle yapmayacağınız şeyleri söylemeyiniz. Sonra diyor kebura makten. Şimdi cümlenin başlangıcına bak ne var? Kebura. Benim saydığım eksik anlamlı fiillerden, yani daha doğrusu kapalı olarak kabul edilmiş olan fiillerden bir tanesi mi kebura? Evet, tabii ki öyle. Devamında mansup nekra bir kelime gelmiş mi? Evet. O zaman mektene ben ne diyorum? Direkt temyiz diyorum. Diyor ki böyle bir şey yapmanız gazap açısından, Allah'ın gazabı açısından çok büyük bir durumdur e, diye ifade ediyoruz. Nokta nokta olma açısından dedik. Mekten temyizimiz oldu. Mümeyyizimiz ne oldu? Kebura. Başka bir cümleye geldik. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِاَمْوَالِهِمْ وَاَنْفُسِهِمْ.
A'zamu dereceten indallah ve ulaike humul faizun. Gördüğünüz üzere burada da bak şu cümlemin tamamında şundan bahsedeceğim. Ne var burada? Ölçü birimi var mı? Yok. Kapalı kabul edilen fiillerden bir tanesi var mı? Yok. Ne var burada? Ef'alu kalıbından bir kelime var. Yani ismi tafdil var. O zaman bu cümlede ben ne arayabilirim? E, temyiz arayabilirim. Hemen sonrasında gelmiş zaten. Ef'alu kalıbım, ismi tafdilim. Dereceten ise onun temyizidir, mansuptur diyorum. Peki ne diyor burada? Diyor ki Allah yolunda işte hicret edenler, cihat edenler mallarıyla ve nefislerinde. Onlar daha üstündürler, daha büyüktürler Allah nezdinde. Hangi açıdan? Dereceten, mertebe açısından daha büyüktürler dedi ve bu şekilde bir müjdeyi verdi. Umarım faizlerden olur, faizünden oluruz diyelim. Faizlerden demeyelim. Ve burada veda edelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste buluşmak üzere.